T F F üçüncü Lig'in altıncı haftasında Bursaspor sahasında Kahramanmaraşspor'u üç sıfır mağlup etti ve on altı puanla zirveye yerleşti. Bursaspor'a üç puanı getiren golleri Mücahit Can Akçay, Bilal Özer ve Taha kaydetti. Pablo Martin Batalla yönetiminde bu sezon altı maça çıkan Bursaspor beş galibiyet ve bir beraberlikle on altı puan topladı ve zirvede yer aldı. Yeşil beyazlı takım ise ligde henüz gol yemedi. Bursaspor kazanmaya devam ederken taraftarlar da stadı doldurmaya devam ediyor. Kahramanmaraşspor karşılaşmasında tribünde yaklaşık olarak kırk bir bin beş yüz yetmiş taraftar var. Ve son olarak tabii ki de Bursaspor'un profesyonel liglerde gol yemeyen tek takım olduğunu da belirtelim.
See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?